Galericiler Sitesi. İnşallah başkanımla da görüştük. Şimdi alanı da gezeceğiz. Zaten siz büyük bir irade ortaya koydunuz. Maddi manevi de destek oluyorsunuz. Allah razı olsun. Bizim de amacımız sizin önünüzü açmak. Ne gerekiyorsa da zaten Başkan Bey'e de söyledim. Ne gerekiyorsa yapacağız belediye olarak. Bizim belediye anlayışımız kimseyi ayırmadan da ayrıştırmadan. Göreve geldiğimiz günden beri birbirimizi tanıdık. Şüphesiz ki eksiklerimiz vardır. Amenna. Kuluz nihayetinde, insanız. Ama bu eksiklerimizi gördükçe tamamlamaya gayret sarf ettiğimizi de bilmenizi istirham ediyorum. Partimin disiplini, anlayışı, duruşunu sergiliyorum. Ama şunu da altını çizerek söylüyorum. Bizim genel başkanımızın da ifadesi olsun diye söylüyorum. Biz hangi partili olursa olsun, bize oy vermiş ya da vermemiş, hiç umrumuzda değil. Olaya hiç öyle bakmadık. Ben bakmıyorum. Kapıdan kim girerse Aleviymiş, Sünniymiş, Kürtmüş, Türkmüş, Çerkezmiş, oymuş, buymuş diye de bakmıyorum. Çünkü herkes Allah'ın yarattığı bir kuldur. Cenab-ı Allah insanı yarattığında kimseye Alevi, Sünni, Çerkez, Türk, Kürt diye ayırmadı. Kapıdan girdiğiniz andan itibaren biz hizmet makamıyız. Siz de emreden makamsınız. Bakın bunun altını çizerek söylüyorum. Rahmetlinin sözüdür bu. Bunu böyle düşünen siyasiler ve idareciler olursa ülke bambaşka bir noktaya gidecek. Şimdi siz bizden bir şey emrettiniz. Dediniz ki biz bu galericiler sitesini istiyoruz. Zaten belirli bir aşamaya getirmişsiniz. Bir sürü emek vermişsiniz. Takip etmişsiniz işinizi. Son aşamaya getirmişsiniz. Aslında burada kutlanacak olan sizsiniz.